Herkese tekrar merhaba, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bu videoda oyun ortasında, özellikle oyun ortasında çok kullandığımız yedinci yataydaki kale temasını işleyeceğiz. Kale en güçlü olduğu yer yedinci yataydır ve rakibe maksimum tahribat sağlar. Öyle söyleyince biraz garip geliyor ama e, örneklere baktıktan sonra daha da emin olacağız. Şimdi hamle sırası beyazda. Dediğim gibi kale eğer yedinci sıraya inerse burada rakibe verebileceği maksimum hasarı verir. Çünkü piyonların çoğu yedinci yatayda, şah genelde yedi ya da sekizde oluyor. Bu pozisyondan bakalım. Burada beyazlar at çarpı E altı kırmış. Şimdi kırıştan sonra kaleye iniyoruz. Eğer yukarı çıkarsa beyazlar şah H iki ile mata bile gidebiliyor. Çünkü E beş vesaire şu bu ya da ne bileyim ee, herhangi başka bir hamle yapması kale G sekiz vesaire değişmiyor. Şah diyoruz. Kırışlardan sonra şah H beş, ee, şah G üç geldiğimizde artık mata çare yok. Peki başka şeyler de yapabilir. Burada at E altıya önce fil G iki şah demiş beyazlar, e, siyahlar pardon. Vezir çarpı G iki. Şimdi kırdığında F beş ünlem, vezirin bağlantısını kesiyor. Ve artık ister kale F beş alsın. Yine kale D yedi iniyoruz. Kale G bir. Ee, ya da <clears throat> piyonla alırsa yine kale D yedi iniyoruz. Şah H altıya vezir G beş mat. Aşağı inerse vezir G altı kırıyoruz. Şimdi gelelim meşhur Alekhine Yates maçına. Bu konumda hamle sırası beyazlarda. Beyaz oynar, kazanır. Bakalım hamleyi bulabilecek misiniz? Videoyu burada durdurup cevabı yazabilirsiniz. Ve evet, bakalım yedinci yatayda iki kalemiz var. Ee, çok güzel işler yapabiliyor. Kale çarpı G yedi kırdığımızda şimdi kale H yedi mat istiyoruz. Kale F altı kırdığında ise şah E beş kale istiyoruz. Eğer kale geri kaçarsa Blind Sweeney matı, ecnebilerin Blind Sweeney matı dediği bir mat. Türkçesi yok herhalde, kimse Türkçe'ye çevirmemiş. Bilmiyorum, kör çoban matı diyebiliriz belki. Ee, şah E beşe eğer kaleyi korumaya çalışırsa yine aynı şekilde kör çoban matı oluyor. E peki mat olmak istemezse ve o zaman da kaleyi alıyoruz. Şimdi gelelim bu pozisyona. yedinci yatayda iki tane kalemiz var. Dediğim gibi maksimum tahribat söz konusu. Zaten burada sonsuza kadar şah çekebiliriz. Yani istediğimiz zaman berabere yapabiliyoruz. Peki kazanabilir miyiz? Onu da size sorayım. Burada videoyu durdurup cevabı düşünebilirsiniz. Aslında yöntemi çok da zor değil. Sadece biraz pratik istiyor. Ve evet, beyazlar burada H beş oynamış. Şimdi tehdit çok basit. Eğer fili alırsa H altı, atı çektiği zaman şah, şah ve kale H sekiz bildiğimiz merdiven matı oluyor.
Peki piyonu alırsa bu defa fil H dört oynuyoruz. Zaten en iyi saldırı saldırıya yeni bir taşın katılmasıyla yapılır. Yani her hamlede saldırıya yeni bir taş katıyorsak saldırımız gittikçe güçleniyor demektir. Şimdi fil F altı istiyoruz. Kaleyle korumaya çalışırsa yine Blind Sweeney, biz kör çoban diyebiliriz. Başka bir isim uydurabiliriz. Güzel bir isim bulursanız yazın, onu kullanırız bundan sonra literatüre böyle geçer. Sonuçta yılların Euwe Gambit'i de Türk Gambit'i diye değişti. Ve evet, şimdi eğer piyonu sürerse fil F altı kırıyoruz. Vezir çıkması bir şey değiştirmiyor çünkü açarak şah çekiyoruz ve mat oluyor. Aynı zamanda kaleyi de araya kapatıyoruz ve şah çekemiyor. Kaleler yedinci yataya ulaştığında gerçekten gücü çok yıkıcı bir hal alabiliyor. Şimdi Kinderman Dreev maçına bakalım. Kinderman Dreev maçında bazen kaleyi yedinci yataya inmek için kalite feda edebilirsiniz, taş feda edebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi tahribat çok fazla. Kale D yedi. Şimdi at D yedi kırdığında kale çarpı D yedi kırıyoruz. Veziri kaçmak zorunda. Eğer fili korumaya devam ederse at F yedi kırıyoruz. Ee, zaten veziri ayırırsa fil boşta. Olur da fil C altı vesaire yaparsa at H altı maçı bitiriyor gerçekten. Çünkü kırdığında vezir H yedi, vezir H sekiz mat. Hmm, bakalım ya da gelirse yine vezir H yedi. Yani niye olmasın? Ya da öncesinde bir tane kale F yedi şah diyebiliriz. Sonra vezir H yedi. Evet, bu daha mantıklıymış. Gelelim Polgar Hansen maçına. Siyahlar beyazları çok iyi sıkıştırmış görünüyor ama bizim yedinci yataydaki kalemiz rakibe gerçekten göz açtırmıyor. Hamle sırası beyazda. Hatta burada iki, üç, beş hamlede mat oluyor. Beyaz oynar. Herkesin cevabı bulacağını düşünüyorum eğer yeterli sürede düşünürse. Beyazlar burada vezir G yedi yapmış. Şahla kırmak zorunda. Kale F yedi, şah H altıya mat. Şah G sekize, kale G yedi şah, F sekize gidemiyor. H sekize gidince şah. Ve yine bizim Blind Sweeney matı oluyor. Şimdi gelelim maçlarda biz bunu nasıl kullanıyoruz? Botvinnik Vidmar'la bin dokuz yüz kırk altıda oynamış. Açılış kısmı zaten açılış, yani D çarpı C dört, vezir A dört şah. Piyonu geri alıyor. Vezir C altı, at D iki. Aslında siyahların açılışta böyle sürekli kırışmaya çalışması çok mantıklı. Çünkü sıkışık konumdan bir şekilde kurtuluyor. Ama bunu yaparken de oyunun bazı konumsal özelliklerine dikkat etmiyor.
Geldik. Fili değişmek istemedi. At D yedi. Buraları biraz hızlı geçiyorum çünkü asıl konuya birazdan geleceğiz. E dört, at B altı, at A beş, fil B beş şah geldik. Uzun rok attı. Kale F C bir. Kaleler açık hatta geldi. Şimdi Nimzoviç'e göre zaten kaleler e, açık hatta çok güçlüdür. Ve kalenin yedinci yataya inmesini tam bir yağma harekatı olarak bahsediyor Nimzowitsch. Geldik, devamını nasıl yapacağız? Bakalım. Kırdık kırdık. A dört, A beş. Rakip taşlar gerçekten kötü bir pozisyonda sıkışmış ama birkaç hamle içinde eğer bundan faydalanamazsak birkaç hamle sonra taşlarını dönüp iyi bir konum elde edebilir. Bakalım A altı, B dört, Şah B sekiz ve bizim bir açık hattımız var. Kaleler açık hattı sever. E, açık hatta bir kaleden daha güçlü bir şey varsa o da iki tane kaledir. Kale C üç, hemen kaleleri çiftliyoruz. Geldik. Şimdi gönül istiyor ki kalelerden birini inelim yedinci yataya, bitirelim işi. Bunun için B beş feda etsek at da C yediyi koruyor. O yüzden atı getirmemiz lazım. Atın hareketleri hesaplanırken, ki bunu daha önce bahsetmiştik, atım nerede olmalı diye sormamız lazım. Eğer B beşi koruması gerekiyorsa nereden korur? A üç. Nereden gider? B birden. O zaman yolculuğa başlıyoruz. At B bir, at A üç ve B beş. Şimdi bunu atla kırmak zorunda çünkü piyonla kırarsa at boşta. Atla kırınca fil çarpı B beş, C çarpı B beş ve kale C yedi. yedinci yataya ulaştık. Birinci aşama tamam. Peki yedinci yataya ulaştıktan sonra ne yapacağız? Hep beraber bakalım. Kale C sekiz, kale B yedi şah ve burada beyazlar kale feda ediyor. Fili alıyor, kalite feda ediyor. Daha önce de bahsetmiştim. yedinci yataya ulaşmak için bazen piyon, bazen kalite, bazen taş feda edebiliriz. Kale C sekiz, kale çarpı G yedi. Şimdi tek bir kale, iki kaleden çok daha fazla iş yapıyor. Buradaki bütün piyonları topluyor. A yediyi zaten koruyamıyor çünkü at da koruyor. H altı oynamış. Kale A yedi. Bir iki tane git gel hamlesi. Bu o zamanlarda çok normal kabul edilen bir şey. Çünkü kırkıncı hamlede maç ajorne oluyor. Ertesi güne kalıyor. Ve evde gidip maçı analiz etme imkanınız oluyor. Ya burada bana kazanç mı var, nasıl kazanırım diye. O yüzden ustaların maçlarında böyle kırkıncı hamleye yakın yerlerde hamle tekrarları görürsünüz. Fakat bir kere daha hamle tekrarı yaparsa üç konum tekrarından beraber olurdu. G dört oynuyor. E beş, D beş. Şimdi taşları bir sayacak olursak beyazların altı piyonu var, siyahların dört piyonu var. Yani at iki piyona kale. Normalde eşit diyebilirsiniz bunu ama kesinlikle eşit değil. Çünkü beyazların konumu çok aktif. Daha önce de hep bahsetmişimdir. Satrançta taşların materyal sayısının işte çok bir önemi yok. Önemli olan pozisyon üstünlüğüdür.
Hop pardon. Kale C beş oynamış. Tekrar bir git gel şahtan sonra kale çarpı B altı. Kale B sekiz artık kaleleri değişmek zorunda. A yedi şah, şah B yedi, at D altı ve at E sekiz F altı piyonunu da koruyamıyor. <clears throat> F altıyı da aldıktan sonra artık bir geçer yaratıp kazanabiliriz sanırım ki maçta böyle devam etmiş. Kale H iki şah tabii ki son çırpınışlar. Şah G üç, kale H bir, şah G iki, kaleyi karşılığında G altı ve artık G yedi G sekizi hiçbir şekilde engelleyemiyor. Son olarak <clears throat> Rublevski ile Pentala Hari Krishna maçına bakalım. E dört C beş, at F üç, D altı, fil B beş, şah. Şimdi Sicilya'ya karşı çok teorik varyantlar oynamak istemiyorsanız fil B beşli varyantlar çoğu zaman çok iş yapar. At D yedi rok, at F altı, kale E bir, E beş, C üç, fil E yedi, D dört, rok. H üç yapmış burada sanırım, bilmiyorum yani neden H üç yapmış açıkçası bir fikrim yok. Bir herhalde e, yapacak çok da bir şey yok, bari konumumu güçlendireyim demiş. A altı, fil F bir, B beş, D beş konumu burada kilitliyor. At E sekiz, siyahlar burada F beşte konumu açmaya çalışabilir ya da taşları vezir kanalına aktarıp vezir kanalından bir oyun elde etmeye çalışabilir. Şimdi tıpkı İspanyol fikri gibi kalenin oyuna girmesi için illaki birkaç hamle yapması gerekmiyor. Bazen tek bir piyon hamlesiyle kalemiz oyuna girebilir. Ve burada beyazlar A dört sürmüş. Kırışmalardan sonra kalenin önü açılacaktır. Kale B sekiz, B üç, at C yedi, at A üç, şah E sekiz, at C iki, G altı, fil H altı, kale G sekiz, at E üç. Fil F sekiz, filleri de karıştıktan sonra artık beyazlar diyor ki ben bu A dikeyinden oyunu kurabilirim. yedinci yataya ulaşabiliyorum demiş ve A çarpı B beş, A çarpı B beş, kale A yedi, yedinci yataya ulaştık. Fil B yedi oynamış burada beyazlar ve daha önce demiştik yani açık dikeyde bir kaleden daha güçlü olan şey iki kaledir ya da bir kale bir vezirdir deyip veziri de gelmiş. Şimdi siyahlar kale A sekiz gelmiş burada. Tabii ki yedinci yatayda kale istemiyor rakibin kalesini. Dolayısıyla değişmek istiyor. Ve tam olarak burada beyazlar o müthiş hamleyi yapıyor. Videoyu burada durdurup maçın nasıl devam edeceğini düşünebilirsiniz. Bulduğunuz varyantı yorumlara yazmayı unutmayın. Ve evet, burada beyazlar kalesini yedinci yatayla tutabilmek için vezir feda ediyor. Kale çarpı B yedi mükemmel hamle. Şimdi veziri aldığı zaman kale çarpı A bir ve yedinci yatayda kale, rakibin taşları hiçbir şey yapamıyor. Burada C dört yapmış, atı bırakmış ama atı korumaya çalışması bir şey değiştirmiyordu. Çünkü hop diğer kalede direkt oyuna müdahale oluyor ve biz atı kaçtığımız zaman diğer atı alabiliyoruz. Ve baskı devam ediyor. At G beşler gelecek, F yedi zayıf, H yedi zayıf.
O yüzden C dört şansını piyonlarla denemek istemiş. Kale çarpı C yedi, C çarpı B üç, kale çarpı D yedi, vezir C sekiz, kale çarpı F yedi, kale G yedi gelmiş. Kırış kırış ve C dörtten sonra en son at C dört. Siyahların yapabileceği çok bir şey yok çünkü vezire karşı iki at, bir fil, bir kale. Gerçekten çok güzel bir maç. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Hatta arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Tek yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.